Keşke her gebe doğumunu bir özel ebeyle tamamlayabilse. Ben özel ebeliği çok faydalı buluyorum. Tabii ki hastanelerimizde, katlarda çok değerli ebe arkadaşlarımız var. Ama onların fonksiyonları ayrı, özel ebelerin fonksiyonları ayrı. Özel ebelerimiz doğum sürecini adeta yapışık bir ikiz gibi gebemizle birlikte geçirirler. Ve gebemizin yanında sürekli onunla konuşarak, masajlar yaparak, sıcak duşlara sokarak, aromaterapiler kullanarak onları oldukça rahatlatmaktadırlar. Bazı doğumlar sürece daha uzun sürebilmektedirler. Bu dönemde biz gebemizle ne kadar çok ilgilensek de ona gerekli bilgileri verdikten sonra yanından ayrılırız. Bu dönemde bir ebeyle beraber bulunmaları hem gebeyi hem de eşini çok rahatlatır. Aynı zamanda ebeler gebeyle aramızda adeta bir paravan görevi görürler. Yani gebe bize hemen ulaşamaz, biz gebeye hemen ulaşamayız. Ulaştığımız durumlarda gebe çok kolay bir şekilde kendini sezaryana aldırmak isteyebilir ya da doktor gebeyle direkt temas halinde olduğunda birkaç şikayetten sonra peki seni sezaryana alıyorum madem öyle istiyorsun diyebilir. Bu sebeple özel ebelik çok önemlidir. Bir de doğum sonrası küfür yiyeceksek neden biz yiyelim ebeler varken?